Merhaba arkadaşlar, Alpha Men kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz?
Can-Am Spyder F üç S var arkadaşlar. Yer uçağı.
Evet arkadaşlar, klibine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtım klibini izledik. Şimdi motor, motorun özelliklerine geçelim şimdi. Anlat bakalım.
Motor bin üç yüz otuz C C, dört silindir, üç zamanlı.
dört zamanda değil mi? Ha bir üç
üç zaman.
İlk zaman.
zamanda.
üç zamanlı aynen.
üç zamanda. Öz
Çok güzel bir yer uçağı.
sıfır yüzü kaçtı?
Buna üç saniye, sıfır yüz üç saniye. Buna motor demek yani hakaret gibi bir şey olur. Buna kısaca direkt jet diyelim.
şey yapalım, gelin diğer özelliklerini gösterelim. Burada elcik ısıtma var, koltuk ısıtması var, pedalları var burada. Vites yükseltiyorsun, düşürüyorsun, kendine göre kendisi düşürüyor. Ondan sonra
Yarı dijital ekranı var ortada.
ön tarafında büyük kendine göre şeyi var, deposu var. Bu deposu nasıl açılıyor hangi tarafta?
Aç, ittir.
İstedim.
Bastır sola çevir.
Sola çevir.
Açılıyor. Böyle bir deposu var. Ya önünüze küçük hani şeyler koyup marketten aldığınız şeyler olsun.
Kask sığabilmez.
Herhangi şeyler koyabilirsiniz mesela. Ondan sonra da aynaları böyle gördüğünüz gibi yanındaki küçük şeyler, omuzları göstermiyorum bir ayna.
Suzuki'deki aynalara benziyor.
Gel yaklaş buraya bak.
Aynalar kapanıp açılabiliyor.
Bak kayıştı, kayış aktarımı gücü kayış aktarıyor burada.
Kayışla bak.
Zincir yok. Aynen.
Burada egzozu var. Orijinal egzozu var. Akrapovic egzoz.
Gel abi mod geçişlerini gösterelim. Burada eco modumuz var. Geri vitese buradan takıyoruz. Dörtlümüz de varmış. Zaten hız sabitleyicimiz de var arkadaşlar. Buradan mod geçişlerimiz var.
Ya bunda el freni de var değil mi? El frenimiz mevcut. Bu F dört pedal zaten.
Ya bildiğin şey gibi değil, motor gibi değil, bir arabanın şey hali gibi. Motora dönüştürülmüş hali gibi. Zaten bildiğiniz üzere Acun'un Survivor'a geldiği motor bu.
Ama o iki kişilikti.
O iki kişilik, aynen bu tek kişilik versiyon ama aynı araç yine.
Yan yana. Peki.
Ondan sonra işte her zamanki motorlar gibi, normal motorlar gibi benzin deposu bu taraftan katılıyor işte. Bu ne ısıtması? Bu koltuk ısıtmasını çalışıyor değil mi burası?
Aynen, koltuk ısıtma var.
Evet. Buraya çekelim. Bak buraya basıldığı zaman çekiyor. Anlattığım gibi enerji ısıtması var, dörtlüsü var. Şu benim aklıma takıldı. Bu ne oluyordu? Abi bunun hakkında bilgin var mı?
Amatör ayarı. Onlar özel amatör. Amerikan yapımı faturalı geldi. Virajlarda daha az savurması için takıldı bunlar.
Hı hı.
Müthiş bir performans sağlıyor. Çok özel bir amatör bunlar. N X diye geçiyor.
Anladım. Çok iyi abi. Ben bunu ilk gördüğüm zaman şey zannettim. N O S gibi bir şey zannettim herhalde ben bunu. Ondan sonra şurada şey var. Farlar alt tarafta biraz şeye benziyor. Sanki R yirmi beşi andırıyormuş gibi ön tarafı.
Ya sis bile koymuşlar, siz düşünün yani.
Sis lambası var.
Sis farları var.
Biraz da ee,
Burası gündüz aydınlatması için led.
kurbağa görünümü vermişler.
Aynen.
Kısalar iç taraflardaki lambalardan yanıyor, uzunlar önden yanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Selektör koymamışlar ama.
Selektör var.
Sinyaller şu tarafta bak, mesela şu tarafta gösteriyorum.
Bayağı güzel.
Motor alt tarafta gördüğünüz gibi demirler alt tarafta, her şey bu içinde yani.
Bu şey Kanada malı değil mi?
Evet.
Kanada malı arkadaşlar.
Kanada ürünü B P R.
Hı. Artçılar için burada tutması için demir var.
Ya bir an kalkışa çok hız veriyor.
Maşa
Bu ne kadar şey olur ama bilmiyorum, normal motorlara da geri yatıyor.
yani
En iyisi yine şey olur, sarılmak olur öndeki kişiye.
düzgün gitmiyor ki, full göt atıyor bu. <laughs>
Lastiği bu biçimde, lastiği bayağı büyük. Hani gelip buraya bakabilirsin, lastiği bayağı bayağı büyük.
Bunların sırt dayaması var.
Abi de şey.
Ben özellikle sırt dayamasını çıkarttım.
Hı hı.
Ee, daha spor gözüksün diye.
Abi.
Sırt dayaması tekrardan ilave edilebilir. Yanda bunların bagajları var. Ekstra takılıyor, ilave edilebiliyor.
Böyle daha güzel ama.
Ama ben spor binmek istediğim için bu tarza çevirdim. Daha da spor da yapılabilir. Ama şu anki en spor hali bu.
Değil mi?
Evet.
En son bu.
Bunda A B S var mı?
Hem de üç tekerin üçünde de A B S mevcut.
Ha, güzel. Yani frenleri iddialı o zaman.
Çok çok iyi
Evet. Yani nasıl üç saniyede yüzü görüyorsa aynı süre içerisinde de üç saniye içerisinde de
Ön freni nerede? Ön fren yok.
Sıfır.
duruyor.
Ha, güzel.
duruyor. Çok çok güzel.
Tamam, birazdan test sürüşünü yaparız.
Başka anlatacağımız ne kaldı? Motorla ilgili kaldı mı? Başka bir şey? Her şeyi söyledik yani.
Motorla ilgili anlatacağımız her şeyi anlattınız açıkçası. Sizin de söylediğiniz gibi bu ne araba ne motor. İkisinin ortası bir şey.
Evet.
A B S var. Esasen uzun yol motoru ve şehir içinde de çok kullanışlı. Normal şartlarda biliyorsunuz iki tekerlekli motorlara yer vermiyorlar, yol vermiyorlar.
Hı hı.
Ama bunu gördükleri zaman herkes açılıyor.
Aynen.
Işıklarda bile yer veriyorlar.
Aynen.
Zaten araba gibi.
Bir de bir de normal araçlara göre öyle bir dikkat çekiyor ki yani her geçen bir insan yanından geçen insan mutlaka soruyor.
Evet.
Yani çok şeyi var, hani bakıcısı var. Nasıl söyleyeyim.
Evet.
Ondan sonra son olarak şunları da göstereyim. Hava kanalları burada işte. Şu alt kısımdan filan.
Bu hem
Güzel.
Rüzgar atıyor.
hava hem su soğutmalı.
Şurada da güzel bir hava deliği gibi bir yer vardı ama. iki bin yirminin piyasası ne abi ikinci?
Evet.
Bunların şu anda iki bin yirmi ikinci elleri daha piyasaya çıkmadı. iki bin yirminin sıfırları var.
Yani
Hı hı.
O da yurt dışı satışları şu anda yirmi dört bin dolardan satılıyor.
iki bin yirmi
Hı hı.
Ama tabii bunun Türkiye'ye getirme bir maliyeti yükseliyor. Yani bunun vergisi var, özel Ö T V, M T V vergileri olduğu için.
Vergi K D V. Hı
Yani yaklaşık iki bin yirmileri şu anda Türkiye'ye getirmeye kalksanız Kanada'dan beş yüz altı yüz bin T L'yi buluyor.
Hı hı.
Bu iki bin on beş modelleri bu F üç S'lerde iki yüz seksen ile üç yüz yetmiş beş arası fiyatları değişiyor.
hı.
Hı hı.
Güzel.
Bunların tabii F üçleri var, limitedleri var, beş yüz Daytona'ları var. Çok farklı şeyleri var. dört beş tane modelleri var bunların.
Hı hı.
Ama en fazla tutulan modelleri iki bin on beş modelleri, yani F üç S'ler oluyor. Ve Daytona beş yüzler oluyor.
Ve en
F yüz beşler ne kadar daha şunların fiyatı?
Bunların piyasası dediğim gibi iki bin on beşlerin F üçlerin iki yüz kırk bin T L ile iki yüz seksen bin T L arası değişiyor ikinci elleri.
Hı hı. Hı hı. Değişiyor.
Türkiye'de şu anda.
İkinci ellerin <laughs> gayet güzel fiyatı yani.
Evet.
Bir araba şeyine pahalı ama eder yani. Gerçekten eder şeyler güzel.
Ya bunu aldığın zaman hem araba almış oluyorsun hem de motor almış oluyorsun.
Ya şimdi bunu alacak adam şöyle hesap etmesi lazım. üç yüz bin liraya bir Ferrari'ye binemezsiniz.
Aynen.
Hı hı.
Yani bir Ferrari'nin şu anda ikinci el değeri iki milyon T L'den başlıyor.
Hı hı.
Evet.
Ama üç yüz bin lirayla iki yüz elli bin lira arası Ferrari'ye biniyormuş gibi hissediyorsunuz yani. O zevki veriyor size.
Ha öyle bir hissiyat veriyor. Gayet güzel.
Bir sesini dinleyelim arkadaşlar istiyorsanız.
Ses de böyle arkadaşlar, duyuyoruz gibi bayağı güzel güzel.
Tatmin edici bir sesi var.
susturucunun sesi abi.
Evet, susturucu tabii açmıyoruz.
Sus, susturucu sesiymiş bile. Mikrofondan oradan nasıl duyduğunuzu bilmiyorum ama oradan kendi kulağımıza bayağı yüksek geliyordu.
Acıdı. Kulağımızda.
Bayağı, aynen.
Şu detayları falan çok güzel. Ya demirleri turuncu olmuş ya. Onlar falan bayağı güzel gözüküyor. Spor gözüküyor.
Ya bir de baktığıma göre şey yapabilirsin. İstediğin gibi değiştirebilirsin, istediğin gibi şeyler ekleyebilirsin.
Aynen.
Zevkine göre işte ayarlayabiliyorsun motorun her şeyini.
Top speed kaç gördün abi?
Ee, bunda normalde iki yüz kadran var ama ben iki yüz otuz beşi gördüm.
Hı.
Evet, iki yüz kadran koymuşlar ama tabii ki yol yetmiyor. Yani bin üç yüz otuz C C'lik bir motorda iki yüz kadran formaliteden koymuşlar yani.
Şey yapıyor zaten.
Ben iki yüz otuz beşi gördüm bunda. Daha da görürdüm, yol yetmedi. Evet.
Yer uçağı. Geçelim mi?
üç yüz otuz C C'lik bir motor dört yüz elli kilo, hesabını siz yapın yani.
Kaç beygir abi bu?
Beygir olarak tam net hatırlamıyorum ama iki yüz yirmi iki yüz elli beygir arası olması lazım.
Maşallah.
<laughs> Bayağı, bayağı, bayağı iyi. Biz arada sıra görüyoruz bunu zaten abi. Her gördüğümüzde bir yanlama şeyi oluyor yani böyle. Gazlar atıyor.
Torklu bayağı.
Evet, yanlama olayı bunlarda meşhur. Zaten bu aracı kullanan adam ses için değil, görüntü için değil, biraz da yanlamayı seven adam daha çok tercih ediyor bunları.
Ama trafiğe kapalı alanlarda değil mi?
Evet, tabii trafiğe kapalı alanlarda, yani özel seçilmiş bölgelerde yapıyoruz biz bunları. Kesinlikle şehir içinde e, trafiği karıştıracak, insanlara zarar verecek hareketlerde bulunmuyoruz yani.
Tabii.
Paranız varsa mutlaka almalısınız, binmelisiniz yani.
Bu hissiyatı yaşamanız lazım.
Bunu, bu hissi tat, tatmanız lazım. O kadar söyleyeyim ben size. Zaten şey olacak. Biz bu videonun açıklama kısmında bakabilirsiniz şu anda. Linki var orada. Oradan resimlerine bakabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz oradan. Dediğim gibi başka bir şey kaldı mı?
Başka anlatacak bir şey kalmadı.
Başka bir şey kalmadı.
Ne yapalım, biraz test sürüşünü geçelim mi?
Yani bu kadar yani.
Aynen.
Ha.
Tabii.
Test sürüşüne geçelim o zaman arkadaşlar.
Biraz test edelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İşte videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.